Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ee, <clears throat> bugün Minecraft Survival çekeceğim. Ee, Minecraft Survival yapacağız. İlk önce Minecraft'ın klasiği olarak odunları kesmeyle başlıyoruz ve e, bir şey belirtmek istiyorum. Benim bilgisayarım video çekerken bu Minecraft oyununda çok fazla kasıyor. Bu yüzden hepinizden özür diliyorum. Yeni bilgisayar alınana kadar böyle idare etmemiz gerekiyor. Ve <clears throat> yeni bilgisayar e, alınınca ben size haber vereceğim. Vereceğim. Bunlar klasik bir survival olacak bu oyun. Öyle o toplaya toplaya sıkıcı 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 olarak <laughs> devam ediyoruz. <clears throat> Pardon. Pardon arkadaşlar. Ve e, biliyorum video çekiminde kötüyüm. Bu yüzden umarım affedersiniz. Çünkü kanalımız yeni açıldı. Bu yüzden <laughs> ilk videomuz ilk videomuz olduğu için böyle arkadaşlar. Ve ilk başından yapalım hemen crafting table'ımızı. Şu anlık arkadaşlar e, sadece kazmayla balta yapmayı düşünüyorum. Çünkü kazmayla cobblestone kazıp daha <laughs> iyi şeyler yapmayı ya yapacağım. Yani bo boşu boşuna tahtadan tüketmek istemiyorum tahtalarımızı. Böyle iki şey yaptık mıydı zaten yeter. Hemen e, akşam olmadan ev, evimizi yapmak istiyorum ve şu alana, şu alana yapmayı istiyorum. Şu alan gördüğünüz gibi. Çok güzel bir alan çünkü beğendim orayı. E, her şey var. Bu yüzden. Ve <clears throat> koyun moyun falan bulacağız.
Ee, arkadaşlar Adventure, e, Adventure Map de e, şey yapmayı düşünüyorum. Adventure Map çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. E, Adventure Map olarak. Çünkü e, Adventure Map de gerçekten zevkli olabiliyor. Adventure Map'ler. Ve <clears throat> yakın zamanda onu da çekeceğim. Ve evimiz ne kadar büyüklükte olsun? altıya altı olsun şimdilik. bir, iki, üç, altı, bir. Tamam arkadaşlar. Nasıl boş kalacak kapı yeri. Ee, bu evimiz şimdilik olacak. Sonradan taşınacağız arkadaşlar. Ya da daha büyük genişletmek istiyorum bu evi. <clears throat> Daha gen-, genişletmek istiyorum bu evi arkadaşlar. Yani böyle küçük dandik bir şey olmayacak. Sonsuza kadar. Domuzlar falan var. Bu, e, do-, do-, domuzlar var. Bu yüzden, e, burayı seçtim zaten. E, çünkü yemeğimizi kolay bir şekilde sağlayabilmek için. Şöyle yaparsak umarım daha hızlı oluruz. Akşam olmadan. Ve arkadaşlar, e, ma-, mouse'umda, ha, tamam. Mouse'umda sorun var arkadaşlar. Bu yüzden, e, kablosunda sorun var. Yeni mouse alacağım. E, kablosu ka-, e, kablosu kırılmış. Bu yüzden gidip geliyor. Bu yüzden de o-, olursa yani öyle bir şey, özür dilerim sizden şimdiden. Çık. <clears throat> Ee, hemen cobblestone'umuzu alalım arkadaşlar şuradan aşağıdan. Mağaraya falan ineriz. Ama gravel'e denk gelmişiz.
<laughs> Odun yerine stick alan tek ben var. Ay, odun yerine stick alan ve cobblestone yerine odun alan kişi tek benim galiba. Bazen böyle olabiliyor arkadaşlar. <clears throat> Aa, ama şöyle baltamız, şöyle kılıcımız, bir tek kürek kaldı. Küreğimiz, evet. Şöyle toplayalım her şeyi geri. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Toprağımız, çakıl. Çok daha hızlı bir şekilde kazalım kablolarımızı ki fırın falan yapabilelim. Ve şimdiden demir bulduk. Çok güzel bir durum. Yalnız bir tane sorun. Ay, bir tane değilmiş, çok güzel. Umarım birkaç tane daha vardır ki kazma yapabilelim. Ha, çok güzel. Ve kömür bulmamız lazım arkadaşlar. Kömür. Umarım kömür çıkar. O yüzden böyle dümdüz kazıyorum. Kömür, hadi gel yanıma. Seni yakacağım. Kömür. Ve arkadaşlar videoları Aa, şu mouse'um ha. Ah, ah, pardon arkadaşlar. <laughs> Mouse'um gidip geliyor, yine kafayı yedi. Mouse. Pardon arkadaşlar.